Herkese selamlar. En detaylı MIUI 12 inceleme videosuna hepiniz hoş geldiniz. MIUI 12 güncellemesini neredeyse bir haftadır kullanıyorum. Bir haftada fazlasıyla deneyimledim. Özelliklerini keşfetmeye çalıştım. Şimdi elimden geldiğince bu güncellemeyi sizlere anlatacağım. Cihazımız burada Xiaomi Mi 9T, uzun süredir kullandığım bir telefon. Yeni gelen güncellemeyle telefonda hız artışı, performans artışı olduğumu, batarya performansı iyileşimi tarzı detaylardan bahsedeceğim. Hangi özellikler geldi? Gerçekten de iyi yenilikler bizi bekliyor mu? Bunlardan da bahsetmeye çalışacağım. Şimdi telefonu nasıl güncellediğimden bahsedeyim. Dostlarım kendi kendine gelmedi. Yani şöyle açtığımız zaman ayarlar kısmından MIUI sürüme geldiğim zaman burada herhangi bir güncelleme gözükmüyor tabii ki MIUI 11 iken. Ondan sonra sürekli gelmesini istedim çünkü çok fazla merak ediyordum. Ondan sonra işte bizim Mi Community uygulaması var biliyorsunuz Xiaomi telefonlar kullananlar için. Oradan link buldum, işte kendi kendime kurdum ve şu anda MIUI 12.0.2.0 kararlı sürümünü kullanıyoruz. Eğer siz de yapmak istiyorsanız yine olmadı linklerini falan bırakabilirim. Ek olarak da sizden bir isteğim olacak dostlarım. Uzun süredir videolarım çok az izleniyor. Yani 500-600 izleniyor. Önceden 10.000, 20.000 izlenen içeriklerim günümüzde 500-600 izlenmelere kadar düştü. Bu yüzden sizin yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Erişimlerimiz çok düştü. Yorum atarak, beğeni atarak erişimlerimizi yükseltebilirsiniz. Sizlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi telefonun arayüzünden başlayalım. Dostlarım bir kere telefon arayüzünde çok ana bir değişiklik, çok temel bir değişiklik bulunmuyor. Yani normal olarak ben zaten bu temayı kullanıyordum. Aynı bu şekilde bu temayla geldi. İşte buradaki widget'tan tutun simgelere kadar herhangi bir şey değişmedi. Ana ekranda değişen şey ne oldu derseniz buradaki buton oldu arkadaşlar. Buton dediğimde sanal bir bar, bu iPhone'larda olduğu gibi buna da eklendi ki bu durumdan aslında pek memnun değilim. Çünkü sonuçta bu güncellemeyle bana sorarsanız fazlasıyla iOS yazılımına benzettiler. Özellikle şu taraftan kontrol panelini açması, şu taraftan bildirim panelini açması, onun dışında iPhone'daki gibi bu barı kullanması tarzında. Yani burada biraz bir iOS'e benzeme, kopyalama olayı mevcut. Ancak buna çok fazla bir eleştiri bulunmayacağım. Sadece söyleyeyim, hani haberiniz olsun, biraz iOS'e benzetmişler. Dediğim gibi telefon arayüzünde pek fazla bir değişiklik yok. Şöyle bir ekranımızı küçültelim. Görmüş olduğunuz gibi buradaki menülerde duvar kağıdı, araçlar, ayarlar bölümü de yine aynı. Ayarlara tıklayalım. Ayarlara tıkladığımız zaman sadece işte buradaki bazı renklerin değiştirildiğini görüyoruz. Yazı şekillerinin ufaktan bir değiştirildiğini görüyoruz. Daha fazla bölümüne tıklıyorum. Yine aynı burada da bazı ufak tefek değişiklikler bulunuyor. Onun dışında temel bir değişiklik ana ekran kısmında bulunmuyor. Hemen ana ekrandan sağa doğru kaydırıyorum. Sağa doğru kaydırdığım zaman da bu menüde herhangi bir değişiklik göremedim. Yani şahsen MIUI 12 güncellemesiyle burada bir ufak da olsa bir değişiklik görmek isterdim. Hani menü tarzı olsun. Biraz değiştirilebilirdi. Hava durumuyla ilgili bir değişiklik olabilirdi.
diye düşünüyorum. Ancak burada herhangi bir değişikliğe gitmemişler. Bu menüde tamamıyla aynı kalmış. Belki de farklı sürümlerde, yani MIUI 12'nin farklı versiyonlarında değişmiştir. Ancak benim cihazımda bu şekilde. Şimdi arama bölümüne, yani telefon bölümüne girelim bakalım değişiklik var mı? Dostlarım şurada görmüş olduğunuz gibi bilinmeyen numara yazıyor. Önceden benim telefonda mesela bu daha ufak yazıyordu MIUI 11 sürümündeyken. Şimdi daha belirgin olmuş. Tuş takımları ufaktan bir değişmiş. Onun dışında kişilerin kısmına bir değişiklik getirmişler. Ayarlar bölümü de aynı şekilde ufaktan bir değişmiş. Yani böyle ufak ufak değişiklikler güzel olmuş şahsen. Tamamıyla köklü bir değişiklik olmaması da bir avantaj olabilir. Bazı uygulamaların iç yüzünü bu şekilde değiştirmişler. Şimdi size bildirim panelinden vesaire kontrol panelinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle bildirim paneliyle başlayalım. Bildirim panelini açtığınız zaman gerçekten bizi güzel bir ekran karşılıyor. Şöyle yakından bir inceleyelim. Dostlarım görüyorsunuz. Üst tarafta tarihi, saati görebiliyorsunuz. Onun dışında bu sekmeden bildirim ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz. Burada da bildirimlerinizi görebiliyorsunuz. Yani ikisinin ayrı olması, yani kontrol paneli ile bildirim panelinin ayrıştırılması çok güzel olmuş. Kafa karışıklığı yapmıyor. Görüntü kalabalığı yapmıyor. Bu yüzden benim hoşuma gitti. Mesela bildirim geldi. Bildirim bu şekilde sileceksiniz. Bildirim yok diye ibare geçiyor. Ondan sonra yukarı doğru kaydırdığınız zaman da geçiyor. Sağdan aşağı çektiğimiz zaman da bu sefer kontrol panelini açıyor. Kontrol panelini açtığınız zaman mobil veri, Wi-Fi, Bluetooth ve el feneri gibi özellikleri burada büyük ikonlarla ayarlayabiliyorsunuz. Hemen en alt kısımda görmüş olduğunuz parlaklık ikonu bulunuyor. Burada parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Sol tarafında otomatik parlaklığı ayarlamanız için bir simge koymuşlar. Bu da güzel olmuş. Şu menüdeyken bir kere daha aşağı çektiğiniz zaman diğer sekmeleri de, yani diğer simgeleri de gösteriyor. İşte kayan pencere, ekran kaydı, otomatik Shazam, NFC tarzında özellikleri de yine açabiliyorsunuz. Bir kere daha yukarı kaydırdığınız zaman kapatıyor. Bir kere daha kaydırdığınız zaman komple kontrol panelinden çıkıyor. Bu özellik benim çok ciddi anlamda hoşuma gitti. Kullanışlı geldi. Dediğim gibi tek dezavantajı biraz da iPhone vari olması. Yine iyi özellikleri, kötü özelliklerini kapatıyor. Telefonun akışkanlığından, pil performansından vesaire zaten bahsedeceğim. Şu anlık sadece hani telefonun arayüzüne falan bakıyoruz, değişikliklere bakıyoruz. En sonunda da hızını, batarya performansından falan bahsedeceğim. Kullanıcı yorumlarına gireceğim. Şimdi bu menüdeyken bir de kamerayı açalım. Kamera arayüzünü inceleyelim. Kamera arayüzü gerçekten çok hoşuma gitti. Önceki MIUI 11'deki kamera arayüzü gerçekten berbattı. Ben her zaman eleştiriyordum. Hiçbir zaman da beğenmediğim bir arayüzdü. Birincisi çok sorunluydu. İkincisi çok basit bir arayüzdü. Hani hiçbir albenisi yoktu. Hiçbir görüntü güzelliği yoktu. Bunu da gayet güzel yapmışlar. Benim şahsen çok fazla hoşuma gitti. Sadece görüntüyü değiştirmeyip bazı özellikler de getirmişler. Onlardan da bahsedeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda fotoğraf kısmındayız. Fotoğraftan şöyle geniş açıya girelim. Geniş açıdan 2x optik zoom'a geçelim. Dikkatimi çeken şu oldu. Önceki sürümdeyken bu kameralar arasındaki geçişte takılma, kasma vesaire bekletme yaşatıyordu. Şimdi daha akıcı olmuş. Yani kameralar arasında daha hızlı geçiş yapabiliyorsunuz. Yukarıda özellikler bulunuyor. Google Lens, işte efektler, yapay zeka, HDR, flash tarzında ayarlayabiliyorsunuz. Bunu şu şekilde yukarı çektiğiniz zaman size diğer özellikleri sunuyor. İşte ağır çekim olsun, klon olsun, hızlandırılmış çekim olsun. Bunları sunabiliyor sizlere. Vlog zaten önceden vardı. Klon özelliği gelmiş. Yani sizi klonluyor bildiğiniz. Ona da birazdan geleceğim, bahsedeceğim sizlere. Video kısmına gelelim. Video kısmına geldiğimiz zaman dikkatimizi çeken aslında burada pek bir şey yok. Şuradaki menüyü açaraktan fark edebilirsiniz. Çünkü kamera ayarlarını artık, yani kameranın çözünürlük ayarını, FPS ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Mesela direkt 4K 30 FPS'e aldım. Sonra 1080p 30 FPS'e düşürdüm tarzında ayarlama şansınız bulunuyor. Onun dışında ayarlar kısmına birazdan gireceğim. Sol tarafta Pro modu bulunuyor. Pro modu ile ilgili çok ciddi bir şey göremedim. Sadece arayüz değişmiş. Portre gece modu 48 megapiksel olayı burada bulunuyor. Şöyle yukarı çektiğimiz zaman bir şey görecek miyiz? Görmüyoruz. İsterseniz ayarlara geçelim. Kamera arayüzü kısmında da ufak tefek değişiklikler bulunuyor. Bunlardan en başı ses özelliği. Yani burada çekim yaptığınız sesi değiştirmişler. Bakın şöyle bir denersek. Bu normal eskiden Xiaomi'lerin hepsinde kullanılan sesti biliyorsunuz. Bu özellik gelmiş. Yani bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu an film özelliğini, yani film sesini kullanıyorum. Bunun gelmesi güzel oldu çünkü gerçekten eski ses pek bana hoş gelmiyordu. Yine hoştu ama belli bir süre sonra sıktığı için artık insan tahammül edemiyor. Onun dışında kamera arayüzüne burada bir özelleştirme özellikleri gelmiş. Çok fazla renk bulunmuyor ancak burada çeşitli şeylerle işte simge renklerini vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu kullanıyorum. Şu yapalım mesela. Uygula diyelim. Bu tarzda ayarlama şansınız bulunuyor. Kamera modları var. İsterseniz daha sekmesi, isterseniz daha paneli yapabilirsiniz. Burada dikkatimi çeken şu oldu yani. Kamera arayüzünü fazlasıyla özelleştirebiliyorsunuz. Özelleştirebilme özelliklerini eklemişler. Bu da çok hoş olmuş. Benim hoşuma gitti. Kameradan bahsetmişken bu konuyu es geçmek istemiyorum. Dostlarım, ön kameranın açılma hızıyla ilgili ciddi bir gelişme fark ettim. Hem yüz tanıma olarak hem de kameranın açılış hızı, kapanış hızı olarak gerçekten MIUI 12 güncellemesiyle bu farkı hissettim. Yani normalde önceden şu hareketi yaptığın zaman az da olsa bir bekletiyordu. O algılaması biraz sürüyordu. Şimdi parmağınızı kaydırıyorsunuz ve anında açıyor. Anında açtığı gibi okup kapatıyor. Yani normalde şu an kameranın arkasındayım. Biraz da olsa gecikmesi gerekiyor. Yani şu an ortam biraz garip. Ona rağmen tek de okuyup kapanıyor. Bu özellik de, yani bu güncellemeyle gelen iyileştirme de benim şahsen hoşuma gitti. Wallpaper'dan bahsedeceğim. Süper Wallpaper gelmedi maalesef. Yani ülkemizdeki cihazlara gelmeyecekmiş. Bunu söylüyorlar. İleride belki güncellemeyle gelebilir ancak siz kendiniz isterseniz yine yapabiliyorsunuz. Ben belli bir süre yaptım. Şarjdan ciddi anlamda feragat etmem gerekti. Yani pil konusunda ciddi sorunlar oluşturdu. Bu yüzden geri sildim. Şu anlık pek gerek duymuyorum. Ayarlar bölümüne girelim. Ayarlar bölümüne girdiğimiz zaman yine burada da değişiklik görüyoruz. Burada gözüme basit mod çarpıyor. Yani eskiden var mıydı çok bilmiyorum ama yok gibiydi. Basit mod da galiba MIUI 12 ile gelmiş. Kayan pencere özelliği de aynı şekilde MIUI 12 ile geldi. Ona da birazdan değineceğim. Game Turbo özelliği değişti. Yani tamamen bir arayüz değişikliğine gitti. Ayarlar kısmına gelelim. Burada ciddi bir değişiklik oldu. Bu da hoş oldu bana sorarsanız. Video araç kutusu geldi. Bu da arkadaşlar video izlenebilen uygulamaları kullandığınız zaman, yani YouTube, TikTok, Instagram gibi uygulamaları kullandığınız zaman şöyle hatta göstereyim sizlere. Mesela Instagram'a girelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi solda bir çizgi şeklinde bir şey var. Bakın şu değil şu. Onu içe doğru çekiyorsunuz ve karşınıza görmüş olduğunuz gibi ekran kaydı, yansıtma, çeşitli şeylerle ilgili özellikler çıkıyor. Onun dışında buradan mesajları açabiliyorsunuz. Farklı özellikleri açabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi bu özelliklerin gelmesi MIUI 12 ile telefonu coşturmuş diyebilirim.
Şuradan mesela mesajları bile kontrol edebiliyorsunuz. Bu araç kutusu falan güzel olmuş. Benim şahsen hoşuma gitti. Bunu şöyle çektiğiniz zaman ufalıyor. Bir kere tıkladığınız zaman büyüyor. Onun dışında şöyle sert aşağı doğru çektiğiniz zaman komple açıyor. Bu şekilde ayarlama şansınız bulunuyor. Ayarlar kısmından yine devam edelim. Burada çok ciddi değişiklikler bulunuyor. İşte ekran özelliği kısmında falan. Yine burada klasik şeyler bulunuyor. Ana ekran kısmına gelelim. Ana ekran kısmında da çok ciddi şeyler yok. Duvar kağıtlarına gelelim. Duvar kağıtları olarak yeni duvar kağıtları eklenmiş. Benim çok hoşuma gitti. Duvar kağıtlarını şöyle göstereyim. Bakın, çok hoş duvar kağıtları gelmiş. Zaten güncellemenin en sevdiğim yanları da bu oldu. Şurada görmüş olduğunuz pil performans menüsü değiştirildi. Pil konusunda hazır gelmişken bahsedelim. Dostlarım, pil konusunda çok ciddi bir fark hissedemedim. Bu sabah saat 9 gibi şarjdan çıkardım. İşte bu ana kadar uğraşıyorum. Şu anda şarjım %31 seviyesinde. Bu uğraşımda herhangi bir şekilde oyun oynamadım. Parlaklığı fullde kullanmadım. Bluetooth gibi özellikleri, konum gibi özellikleri hiçbir zaman açmadım. Cihazı zorlamadım. Ve yaklaşık 5-6 saatte %31 konumuna geldi. Oyun oynasaydım falan muhtemelen şu an %10 seviyesinde falan olurdu. Pil performansı için ciddi bir yorum yapamayacağım ancak performans konusunda yorum yapacağım. Çünkü cihazın performansında ciddi bir artış oldu. Yani özellikle arayüz kısmında kasmalar, takılmalar, hertz problemi olsun. Bu problemlerin hepsini bu güncellemeyle çözmüşler. Bunu fark ettim. Yani akışkanlıkta ciddi bir fark var. Önceden gerçekten telefonum ciddi anlamda kasılıyordu, takılıyordu. Akışkanlık olarak herhangi bir problem şu anda bana yaşatmıyor. Arayüzde vesaire bir problem hiç yaşamadım. Oyun konusunda bir şey söyleyemeyeceğim ancak oyun konusunda ciddi bir değişiklik olduğunu hiç sanmıyorum. Hatta ciddiden kastım hiçbir değişiklik olduğunu sanmıyorum. Ufak tefek özelliklerden devam edelim. Mesela şu an ekranımız kapalı. Ekranımızı açıyoruz ve ekranımız tak diye açılmıyor. Animasyonlu bir şekilde hafiften parlayarak açılıyor. Siz de zaten görüyorsunuz. En çok hoşuma giden şey de zaten bu oldu, bakın. Yavaş bir şekilde açılıyor ve bu benim gerçekten çok hoşuma gitti. Bunların dışında keşke sağa doğru kaydırdığımız zaman karşımıza çıkan bu menüde bir değişiklik yapsalardı. Yani Mi Ev yerine farklı özellikler ekleselerdi, bir menü falan getirselerdi. Burada bir değişiklik yapabilirlerdi bence ama yapmamışlar. Bahsetmem gereken bir nokta daha bulunuyor. Burada parmak izi okuyucusu meselesine bakalım. Dostlarım, parmak izi okuyucusu meselesinde ciddi bir geliştirme bulunuyor. Neden bulunuyor? Çünkü ben önceden elim terliyken veya elim ıslakken parmak izi okuyucusunu kullanmak istediğimde kesinlikle parmağımı okumuyordu. Ancak bu güncellemeden sonra parmağım ıslak da olsa kuru da olsa okuma işlemini gerçekten çok güzel bir şekilde yerine getiriyor. Yani burada yazılımın ne kadar önemli olduğunu görebiliyoruz. Gerçekten de güncellemeden sonra parmak izi okuyucusunun hızı fazlasıyla arttı dostlarım. Şöyle okuttuğunuz zaman hiç bekletme yapmadan direkt ekranınızı uyandırıyor. Yine ayarlar menüsünden devam ediyoruz. Ayarlar menüsünde de zaten dediğim gibi birçok menü, birçok sekme tamamen değişmiş durumda. Özellikle kutu tasarımı geldi. Yani şöyle görmüş olduğunuz gibi artık şerit şeklinde değil de böyle bir kutucuk içerisinde oluyor genel menüler. İşte parmak izi kilidi, işte yüz tanıma. Bu benim yine hoşuma giden çeşitli detaylardan bir tanesi. Onun dışında şimdi görmüş olduğunuz gibi az önce zaten bu butondan bahsettim. iPhone vari olmuş dedim. Bu işe yarıyor mu? Evet yarıyor. Bakın arkadaşlar, şu anda ekranı görüyorsunuz. Kaydırıyorum.
Temaları açtı. Geri kaydırıyorum, ayarlara geldi. Kamerayı açtı. Yani şu anlık çok aşırı stabil çalışmıyor. Bazen takılmalar falan yapabiliyor. Bu da çok normal. Ama özellik açısından gerçekten çok güzel olmuş. Eskiden şunu basılı tutup yapıyordunuz. Şimdi bu şekilde tek el hareketiyle uygulamalar arasında geçiş yapmanız sağlanıyor. Bu da çok güzel olmuş. Onun dışında son uygulamaları, yani şu an aktif uygulamaları görmeniz için yapılan menü değiştirilmiş. Şöyle yaptığınız zaman bakın animasyonlu bir şekilde geliyor. Onu da tekrar detaylı göstereyim. Şimdi telefonun açılış animasyonundan bahsedelim. Burada herhangi bir değişiklik bulunmuyor. Direkt kapatalım. Şu an telefonumuzu açtık. Burada herhangi bir değişiklik bulunmuyor. Değişiklik burada görüyorsunuz. MIUI diye farklı bir animasyon başlangıç ekranına eklemişler. Yani telefonunuzu kapatıp açtığınız zaman bu menüyle karşılaşıyorsunuz. Bu da ufak güzel bir detay olmuş. Eleştirmem gereken bir nokta şu ses barı oldu. Yani bu ses barını biraz değiştirebilirlerdi. Keşke az da olsa burada bir değişikliğe gitselerdi. Burayı tamamen aynı bırakmışlar. Bu benim biraz hoşuma gitmedi. Keşke aynı bırakmasalarmış. Biraz daha az da olsa hani değiştirselermiş gibi diye düşündüm. Hız konusunda ciddi bir performans artışı olduğunu, yani hız artışı olduğunu söyledim. Pil konusunda bir fark yaşamadım. Aynı gibi. Ya cihazın performans optimizasyonunu iyi bir seviyeye getirmişler. Bu benim en çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi de oldu zaten. Burada işte bildirim panelimiz de biraz değişmiş. Pil simgesi, pil yüzdesi daha doğrusu ufaktan bir değişikliğe uğramış. O şekilde yani. Normalde videodan önce çok fazla aklıma gelen şey vardı ancak videoya başladıktan sonra hepsini tümüyle unuttum. Bahsetmem gereken bir de ultra pil tasarrufu var. Biliyorsunuz bu önceden Xiaomi telefonlarda yoktu. Normal pil tasarrufu vardı. Bunu açtığınız zaman telefonunuz tüm özellikleri kısıtlıyor. Yani sadece SMS ve arama yapmanız için telefonu ayarlıyor. Bu da telefonunuzun yani %10 şarja belki saatlerce gitmesini sağlıyor. Ekrandaki tüm karanlık tema kullanıyor. Arka plan etkinliklerini kapatıyor. Güç yani işlemci frekansını düşürüyor tarzında. Telefonun performansını düşürüyor. Her özelliğini kapatıyor ve bu yüzden uzun süre pil performansını koruyabiliyor. Tabii ki bu muhtaç olduğunuz zaman oluyor. Yani özellikle yola çıktığınız zaman diyelim şarjınız bitecek. Ultra güç tasarrufunu alabilirsiniz ama ev içerisinde falan gereksiz olur. Bugünlük videomuz bu kadardı. Aklıma gelen diğer özellikler olduğu zaman zaten tekrardan videosunu çekeceğim. Yani bu MIUI 12 videosu bu videoyla bitmiyor. Bu sürümle ilgili yine bir iki video daha çekmeyi düşünüyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.